Vallahi ağzına böyle beş kardeşi yiyecekti ama.
Ne ayıp şey ya. Koskoca çocuk oldu. Hala beş kardeş diyorsun.
Çocuğun kız arkadaşı var ya. Hala bağırıyorsun çocuğa ya.
Acaba kız kim ya?
Sen kimsin oğlum?
Abi, evde kırmızı burunlu bir adam var.
Ben Remzi efendim.
Remzi mi? Sen bizim evde ne arıyorsun? Emine, kim bu Remzi?
Remzi. Ay, hakikaten ya kimsin sen? Ay şey bu adam Hatice'nin halasının oğlu.
Yo, bu Remzi Bey, Kadriye anne.
Halanın oğlu.
Ha benim halamın oğlu. Ya halamın oğlu. Tanışsanıza.
Hatice, senin halanın oğlu mu var?
Aa kociş aşk olsun. Düğünümüze de gelmişti. Ne çabuk unuttun.
Allah Allah. Hatırlayamadım. İnsan bu yüzü nasıl unutur?
Remzi kardeş kusura bakma. Öyle oğlum oğlum dedim ya. Yani yanlış anlama.
Estağfurullah efendim.
Şu maskeni çıkart da bir sıfatını tanıyalım.
Özür dilerim efendim, çıkaramam.
Neden?
Söyleyemem.
Siz ne derseniz deyin. Yani Emre'nin hayatını düzene sokması için evlenmesi lazım.
Kim ne yapsın avuç kafayı? İşsiz, güçsüz. Kimse buna kız vermez ki. Yani ben olsam ben böyle birine kız vermem.
Ya sen benim oğlumu yerden yere vurmaktan vazgeçer misin lütfen?
Ona sinirliyim çünkü.
E tamam anladık da sakin biraz yani.
O arkadaşım dediği kız var ya. Heh, onunla onun arasında mutlaka bir şey var, mutlaka. Bize çaktırmamaya çalışıyor. Ama ben anlarım.
Yok baba ya. Emre'nin öyle ciddi ilişkileri olmaz. Olsa ben anlarım. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ya Haluk dediği doğru. Önce bir dur bakalım. Yani bir hayatını kursun, bir işi olsun, bir kendi ayakları üstüne bassın daha erken. Küçük benim oğlum ya.
Tabii daha küçücük, minnacık.
Siz beni dinleyin. Bu çocuğu ancak aklı başında bir kız adam eder. Evlenmesi lazım.
Küçük benim oğlum ya.
Bak hala küçük diyor ya. Neresi küçük?
Küçük de benim oğlum.
Ya kızım, insana çocuğu her zaman küçük gelir. Bak sen de bana hala küçük geliyorsun.
Yok artık.
<laughs>
<laughs> Hakikaten mi?
Evet ya.
Ay, Alev ya. Kusura bakma beklettim seni de.
Hiç önemli değil. Asıl evde nasıl geçti sen ondan bahset. Kızdılar mı?
Babam kızdı tabii. Ama annemle dedem yumuşattı ortamı neyse ki.
Ya bu anneler. Onlar olmasa ne olurdu halimiz?
Değil mi? Yani benim annem ama dünyanın en anlayışlı insanıdır. Tanısan çok seversin.
Severim tabii, sevmez miyim?
Çok iyidir ama. Yani bayağı iyidir. Yani babam da iyidir tabii ama o biraz sinirli.
Ay babalar hep sinirlidir ama yani. Kim bilir? Belki bir gün tanışırız.
Kim bilir?
Ya çocuklar, bakın ben ne diyorum. Yarın akşam havucu yemeğe çağıralım. Beraber yemek yiyelim. Kız arkadaşını da getirsin. Bir tanıyalım ya.
Ya babacığım yani şimdi Emre arkadaşını getirmek isterse zaten getirir. Yani bence biz hiç karışmayalım o işlere.
Ya bence de yani sonra kızın anası babası ne der?
Ya ne diyecek ya? Bunda bir şey yok ki. Yemeğe çağırıyoruz. Tanımak istiyoruz. Hepsi bu.
Bence hiç öyle bir şeye girmeyelim yani.
Yok yok bence de baba. Hiç gerek yok.
Ya yapmayın çocuklar, siz demediniz mi? 3 gün önce Havuç internetten bir kızla tanıştı. Onunla yemeğe gitti. Sonra da kayboldu. He?
Bu kız o kız mı?
Basri öyle dedi bilmiyorum ki.
Bence o kız. Kesin o kız. Aralarında bir şey var. Öyle şey mi olur canım? Sadece arkadaşmış. Bir kızla bir erkek yan yana gelecek arkadaş. Yok ya öyle şey.
Aa baba o ne demek öyle? Ne? Anne eskilerde kalmışsın sen. Hiç olur mu öyle şey? Tabii ki arkadaş olabilirler. Ayrıca ben oğlumla anlarım öyle ciddi bir şey olsa o bana böyle hemen gözleriyle anlatır. Ona arkadaşlar.
<laughs> Sonra da ben de işte ilk dakikada çarptım babamın arabasına.
Ay, ay yeter Emre, gülmekten ağrı girdi karnıma ya.
<laughs> Ne yapayım, o da izin verseydi. Bak senin de karnın ağrıdı.
<laughs> Ya sen ne kadar kafa bir çocuksun. Ya gerçekten senin sayende çok eğlendim bugün.
Aa, ne zaman isterseniz Alev Hanım, emrinize amadeyiz.
Oo.
Güldürme hizmetimiz 7/24 hizmette.
Süper.
İnat etmeyin. Ben Havuç'u arayayım, yarın akşam yemeğe çağırayım. Kızı da getirsin. Tanıyalım.
Ara babacığım, ara. Bu vesileyle ailece yemek yemiş oluruz.
Bana doğru gelmiyor. Ama sen nasıl istersen babacığım.
Ya siz o işi bana bırakın. Tamam. Sen sadece o güzel yemeklerini yap yeter.
Ya, o iş bende baba.
Ya ne güzel, senin annen baban İstanbul'da yaşıyor. Ya benimkiler çok uzakta, ben çok özlüyorum onları.
Ya. Pardon bir saniye.
Alo dedeciğim.
Emre, bak şimdi beni iyi dinle evlat.
Dinliyorum dede.
Yarın akşam sizin evde büyük bir aile yemeği veriyoruz, tamam mı? Mutlaka gelmen lazım.
Tabii gelirim dedeciğim, sen iste yeter ki.
Aa, ama bir şartım var. Bak hani o bugün buluştuğun kız arkadaşın var ya, heh, onu da getireceksin.
<laughs> Of dedeciğim ne alaka ya?
Of mof yok. Ben tanışmak istiyorum.
Of dedeciğim tanışıp ne yapacaksın Allah aşkına, normal arkadaşım işte.
Ya sen şimdi beni kıracak mısın?
Dedeciğim kırmam tabii ki ama yani ne bileyim şimdi.
<laughs> Anladım. Şu anda yanında diye rahat konuşamıyorsun değil mi? <laughs> Oğlum ben anlarım. Biz de geçtik o yollardan ha.
Tamam dedeciğim tamam da bak şimdi şey diyeceğim.
Bana bak, her şeyi bir kenara bırak. Yarın arkadaşının kolundan tut ve buraya yemeğe getir, tamam mı?
Of dede tamam ya tamam bir sorarım. Ama işi yoksa bak tamam mı?
Tamam hadi. Hadi. Hadi güle güle. Ha bana bak. Kıza selamlarımızı söyle. Hepimizin selamı var.
Tamam tamam oldu görüşürüz dedeciğim.
Ne oldu baba, geliyorlar mı?
Ya, mırın kırın etti ama <laughs> gelecekler.
Kız da geliyor muymuş?
Bir soracağım dedi. Ya o kesin ikna eder canım. Bunda ne var ya?
Bizimkilerin sana selamı var.
Öyle mi? Keşke sen de selam söyleseydin. Ne oldu?
Ya dedem tutturdu yarın akşam arkadaşını da al yemeğe gel diye.
Aa, ne tatlı.
İşin var mı senin yarın akşam?
Aslında önemli bir işim yok ama.
Tamam yarın akşam işin yoksa o zaman gidelim de sussunlar. Şimdi benim başımın etini yerler.
Ya öyle mi?
Öyle. Hatta dedem çok bozulacaktır eminim yani.
Ha. Evet, ben bir düşüneyim bunu.
Tamam yani acelesi yok.
Ben organizasyon yapayım. Bak gönüllerle de konuşayım. Onlar da ne zamandır görmedi Emre'yi. Özlemişti. Böyle hep beraber güzel bir yemek yiyelim.
Ya ne kadar meraklısın böyle bir organizasyon yapmaya. Sanki askerden geliyor. İki adımlık yoldan gelecek.
Olsun, ne kadar zamandır görmedik Haluk Emre'yi. Özledi herkes. Hem ne var şöyle güzel bir aile yemeği yeriz. Oh.
<laughs> Vallahi iyi olur.
Değil mi?
Tabii. Ha sen seversin böyle geniş aile yemeği.
Tabii.
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz o.